Merhaba, Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 35. hafta maçları değerlendireceğim. Kasımpaşa İstanbulspor maçıyla başlıyor. Bakalım ne yapmışlardı. Kasımpaşa Sivasspor'u mağlup etti. 3 kere geldikleri pozisyon var. Bir tanesi offside nedeniyle iptal oldu ama o da gol oldu. Üçünde de gol buldular. Sivasspor'un aslında girdiği daha fazla pozisyon vardı maç içerisinde. Biraz isteksiz gibiler. O şekilde oynadılar gibi geldi bana. Hani pek açıklama yapamıyorum onun haricinde. Öbür tarafta İstanbulspor'un zaten hani mağlubiyetini bekliyordum Galatasaray'a. Çok da zorlamadı. Hatta onlar da defans üzerinde hani çizgide savunma yaparak geçirmiş gibi. Galatasaray kısmına gelince öbür tarafı değerlendiririm. İstanbulspor yani bundan evvelki performanslarına güvenerek Kasımpaşa karşısında bence puan alabilir. Biraz aldatıcı gelebilir o Kasımpaşa'nın Sivasspor maçı gibime geliyor. Ondan evvel de aslında beklemediğim hani puanlar çıkardığı maçlar vardı. Özellikle Kayseri ve Ankaragücü maçları. Bunu zaten işaret etmiştim ben daha evvelinde. Ama yani öyle bir hissiyatım var. Gidip Kasımpaşa da kazanabilir. Hiç belli olmaz. Çok üst üste bindi maçlar şimdi. Ben şimdi akşam çekiyorum. Yarın tekrar lig başlıyor. Maçlar oynanacak. Ben böyle bir düşünceye girdim. Yani İstanbulspor kazanabilir gibi. Galatasaray Sivasspor. Galatasaray kısmında ben Kerem'i aşırı beğendim maçta. İşte Icardi'nin arkasına attı, hatalı falan deniyor. Pozisyonu hazırlayıp getiren, orada koşuyu atan, pozisyon yaratan Kerem. Orta saha mücadelesine Beşiktaş maçında da çok fazla girmişti. Hani dikine koşu atıp mesafe kat eden oyuncuydu. Attıkları ikinci golde de sırf yaptığı asist değil, aldığı pozisyon, yani her yerde geziyor. Biraz hani Mertens'in de rolüne girmiş. Ben çok çok beğendim. Yani İstanbulspor maçında müthişti bence. Sivasspor açısından hani söyleyebileceğim tek şey var. Emre. Hatta soyadı neydi? Golü attı. Emre Gökay. 17 yaşında bir genç. Kendi yaş kategorisinde herhalde bayağı sivriliyordur. Ben aşırı beğendim. Umarım bu maç hani 11'de olur. Çünkü şuna baktım. Hani Ulvestad yok, Goutas yok, Erdoğan Yeşilyurt yok, Yatabare yok, Ziya yok. Yani en az 3 farklı bir mağlubiyet alacak zaten Sivasspor. Bunun kaçarı yok gibime geliyor. Hani Galatasaray kötü oynarsa bunu beceremez ama Sivasspor'un ben gücü olacağını düşünmüyorum. En azından ama Emre'yi görebiliriz. Çok çok iyi bir futbolcu daha kazanacağız galiba. Umarım sakatlık falan hiçbir şey olmaz da kariyeri umarım çok çok başarılı geçer. Beni çok heyecanlandırdı. Ben çok çok beğendim. Attığı golde de girdiği ikinci pozisyonda da hani biraz yıldız olacağım ben havası var. Hani orada sorumluluk alması, korkmaması bilmiyorum çok hoşuma gitti de ben sadece özetten izledim. Ama sırf hani o oynar diye bu maçı izlerim ben, Galatasaray maçını.
Farklı bir galibiyet bekliyorum Galatasaray'dan, özellikle kendi evinde motivasyonla. Kayserispor, Alanyaspor. Kayserispor bay geçmişti. Alanyaspor da Konya'ya mağlup oldu. Yani Konya'nın zaten çıkışı vardı, belliydi ama Alanyaspor'un en azından hani Ömer Hoca biraz daha takımı toparlar diye düşünüyordum. Beceremedikleri bir maç. Hani zaten defansif zafiyetleri vardı. Bugünden yarına hemen değişecek şeyler değil. Sezon planlamasında belki başlarken hata yapıldığı için de. Zaten çoğu hoca değişti. Hani yeni hocalar geldi falan. Takımlar aslında biz isim olarak aynı takım kalsa da ligde veya futbolcular çok çok değişti birçok şey. Burada da ben hani çıkamayacağım işin içinden. Alanya'da sonuçta hoca geldikten sonra tek galibiyeti var. Mutlak puan almak isteyecektir gibime geliyor. Takım buna ne kadar yanıt verebilir bilemiyorum. Hani Kayserispor da çünkü golcü takımdır. Zaten Alanya'nın defansı zayıf. Kayserispor böyle bir defansı yıpratabilir ama ne kadar istekli olurlar? Orasını da bilmiyorum. Umut Güneş de yokmuş. Ahmet Hasan da yok hatta. Ya burada da o yüzden beraberlik dedim. Yani Kayseri tarafı daha seçilebilir aslında. O da mantıklı olabilir de ben biraz Ömer Hoca'dan dolayı sanırım böyle bakıyorum. Ümraniyespor Ankaragücü. Ümraniyespor Başakşehir'le berabere kaldı. Zaten öyle bir sonuç bekliyordum. 10 kişi kaldığı bir maç Başakşehir'in sonrasında yani Başakşehir'in ben oyununu beğenmiyorum zaten. Onu daha evvel de söylemiştim. Ümraniye'de dirençli takım. Yine golü bulmasını becerdiler. Ankaragücü kısmında ilk yarısında Antalya'ya verdiği çok fazla pozisyon vardı. Haji Wright oynamadı. Çocuğu olmuş onda sanırım. Ankaragücü kısmında ikinci yarıda çok fazla pozisyona girdiği, değerlendiremediği pozisyonlar olmuştu. Belki daha kalabalık gitmelilerdi. Yani bu maçta ben Ankaragücü'nün sanki kazanabilirini yüksek görüyorum. Buradan galip ayrılabilir gibi geliyor ama beraberlik de olabilir aslında. Emre Kılınç da yokmuş ofansif olarak. Biraz onların o forvetinde biraz düşüş var ama beraberlik de denebilir aslında. Ben ama galibiyet kısmını seçmek istedim. Beraberlik çok vermek istemiyorum bu hafta. Adana Demir Beşiktaş. Burada güçlü bir maç bekleniyor. Güzel bir maç olacağı bekleniyor. Ki benim de beklentim o yönde. Güzel bir maç olacak. Fakat şöyle bir şey var. Adana Demir hani ben hep hani bunu daha evvel de belirtmiştim aslında. Çok abartıldığı noktada görmüyorum ben. Hocayı da o noktada görmüyorum ama bunun nedenleri var. Şöyle mesela yani çok hani zorlanması beklenen maçların hiçbirinde aslında Adana Demir zorluk çıkaramadı. Beşiktaş'a karşı da mesela galibiyeti yok. Ki yıllardır yok zaten. Şuradan da fikstüre baktığımızda mesela nereden bakabiliyoruz? Şuradan bakalım. Alanya, Kayseri geçelim. Kasımpaşa geçelim. Galatasaray'a mesela mağlup olduğu maç. Şu an maç çok aklıma gelmedi ama 86'da 90'da gelmiş.
Antalya Trabzon'a 4-1 mağlup oldu. Yine Trabzon'un ilk maçta mı şey yapmıştı? Burada Fenerbahçe 1-1 bu yani hakem sayesinde olmuş bir sonuçtu. Fenerbahçe'nin çok çok üstüne oynadığı bir maçtı o. Yani o bir puan da bir şey demiyorum ben. Başakşehir hani mağlubiyet, Beşiktaş mağlubiyet. Galatasaray şu maçı sanırım iyi bir maçtı. Yani bir tanesi vardı ya Trabzon'a karşı aldığıydı ya da bu maçtı. Şimdi tam hatırlayamıyorum ama bu maç olabilir. Hani iyi oynadı diye aklımda kalan bir tek bir tane maçı var. Yani o kalmış aklımda aslında. Maçı da hatırlamıyorum hangi maçtı da. Büyük takımlara karşı hani bu beklentiyi karşılayan şu maç da olabilir aslında Trabzon'u yendi. Ama Trabzon da hani bu sene çok iyi değildi falan filan. Neyse ama çok fazla beklentiyi karşılayabildiğini düşünmüyorum Adana Demir'in. Ama sonuçta evinde oynayacak. O da bir şey. Ben ama Beşiktaş tarafını seçmeyi tercih ediyorum. Şenol Güneş'in hani futbol hakkında daha çok güveniyorum. Montella'nın hani bilmiyorum belki de yanlış değerlendiriyorumdur. Yani bu maçta gider Adana Demir kazanırsa Montella için de hani farklı düşünmeye başlarım. Belki daha iyi değerlendirmem gerekir. Belki fikirlerim çok sabitlemişimdir. Ama ben Şenol Hoca'nın başarabileceğini düşünüyorum. Galip getirebileceğini düşünüyorum takımını. Ki son maçta aslında ben performanslarını beğenmemiştim. Şurada Beşiktaş'ın son maçına da bakalım da. Şu zaten bay geçilmişti. Antalya maçı kapanan bir takıma karşı o kadar zorlanması ki Adana Demir o kadar kapanmayacak zaten. Genelde kanattan hızlı inmeye çalışan bir takım. Sağ taraftan Karagümrük maçında özellikle mesela Karagümrük'ü hani değerlendirecek bu hafta maçı var mı Karagümrük'ün? Değerlendirirken söylerim de yani Yusuf Sarı orada 3 golde de Yusuf Sarı'nın kanadından geliyor. Sen buna bir önlem almıyorsun. Hani Pirlo ya benim için eksi not yazdığım bir maç oldu yine. Ki orada hani kendi kalesine atıyor, başka şeyler de var ama ben o hatayı görmesini, telafi etmesini isterim. Maçı kazansa da hani değerlendirirken o şekilde değerlendiriyorum. İşte mesela Kerem'i de çok <laughs> eleştiren var. Hani pası arkasına attı Icardi'nin, işte şurada şu hatayı yaptı falan filan da orada o pozisyonun yaratılmasının sebebi Kerem. Hani orada ortadan taşıyan, delen, mücadele eden, pozisyon alan insanlar ona dikkat etmiyor. Mesela defansta da bazı oyuncular için şurada şu hatayı yaptı diyor da o adamın orada olması da bir şey. Hani bazı defansta oraya gitmez. Mesela Ömer Toprak'ın bu hafta yaptığı bir hata var. Adamla arasında 3 metre var. Çoğu insan onun hata yaptığını görmeyecek. O pozisyonda ama yan yana olsa ve çalım yiyip gol yese hata yaptı denecek. Aslında öbürü de hata. Yani 3 metre uzakta olması da. Hatanın nasıl değerlendirildiği de önemli. Ben o yüzden biraz Beşiktaş tarafındayım bu maçta. Kazanabileceğini düşünüyorum. Güçlü ayakları da var. Sakat cezalı bir daha bakalım. Ghezzal, Dele Alli. Yokmuş yeni bir gelişme. Antalyaspor Başakşehir. Antalyaspor Ankaragücü'yle berabere kaldı. Yine defansa hani Galatasaray, Beşiktaş maçında yaptığı gibi çok fazla defansa gömüldü.
İkinci yarıda Ankaragücü de geldi. <laughs> Beşiktaş maçında olduğu gibi. Gerçi daha geç oldu burada. 90 küsürde geldi gol de. Hani çok daha fazla atılabilecek pozisyon vardı. Daha nete gidebileceği pozisyon vardı aslında. Biraz erken harcanmış pozisyonlardı. Başakşehir kısmında da 10 kişi kalması da bir etkendir. İlk dakikalarda bir gol buluyor ama bunu korumasını başaramadı. Zaten performansları iyi değildi. Burada da çok yani iki tane istikrarsız takımın mücadelesi olacak. Nasıl bir hani performans koyacakları çok ben kafamda oturtamıyorum en azından. Hep aynı şeyleri söylemeyeyim de Antalyaspor için hani kadro kalitesinde biraz daha yüksek görebilirim Antalyaspor'u, özellikle ofansif güçte. Başakşehir kısmında sakat cezalı var mı? Deniz Türüç falan filan. Yani Deniz zorlayacak orada. Serdar zorlayacak Başakşehir'de. Antalya'da da belki Hacı oynar, belki oynamaz, onu da bilmiyorum aslında. Oynayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani Antalya tarafını da seçebilirim de beraberlik dedim bu maça da. Trabzonspor Karagümrük son maçımız bu da. Trabzonspor'u ya Fenerbahçe maçında zaten ben hani Fenerbahçe'nin kazanacağını söylüyordum. O şekilde bir tahminim vardı. Fakat yani Trabzon'u ilk defa bu kadar hani net izlediğim, hoca geldikten sonra net izlediğim bir maç oldu. Ben aşırı kötü buldum. Üzüldüğüm de birkaç yeri oldu. Abdülkadir Ömür için üzüldüm mesela. Bu kadar kötü bir maç. Yani çok yalnız kaldı. Çok çok defansif bir oyun oynattı hoca. Yani niye böyle bir şeyi tercih ettiğini de anlamadım ama mücadele de çok eksikti. Oyuncular hani nerede ne yapıyor böyle çok birbirlerini bilmiyor gibiydiler. Oyunu da bilmiyor gibiydiler. Hoca ilk defa galiba denemiş öyle bir taktik. Benim için eksi not aldı hoca. Yani böyle bir büyük maçta nasıl kararlar aldığın da önemli. Takımın nasıl oynadığından ziyade. Belki takım daha sonrasında 10 maç üst üste de kazanabilir falan. O önemli değil de böyle büyük anlarda nasıl karar veriyorsun? Mesela Jesus'un işte 10 kişi kalan Beşiktaş'a 1-0 öndeyken hani penaltı kaçtıktan sonra karar verememesi gibi mesela. Ben de orada zaten eksi not aldı. Ya da Galatasaray'a evinde 3-0 yenilmesi, onu izlemesi. Giresun hani Dünya Kupası arasına girmeden evvel Giresun'a kaybedilen maç, yani Serdar'ın hataları yapması falan diye de bakılabilir de sen niye o maçta 1-0 götürdün? Yani niye 2-0 yapmadın, 3-0 yapmadın? Ben o tarafından bakıyorum. Evinde oynuyorsun çünkü. Hatadan ziyade neden bazı şeyleri daha iyi yapılmadı diye bakıyorum. Yani benim bakma şeklim o. Burada da ben yani kötü not verdim hoca. Ben başarılı olabileceğini düşünmüyorum bu hocanın. Yani umarım hani elindeki değerleri bozmaz Trabzonspor. Çok değerli futbolcuları var. Yabancılardan değil de yerlilerden özellikle. Yabancı oyuncuların hani Visca'yı da yerli sayıyorum ben artık. Yabancılarda çok iyi tanımıyorum hani hangi oyuncu nasıldır falan diye. Karagümrük kısmı Ya işte orada aslında bahsetmiştim. Pirlo hocanın ben şeye dikkat ettim. Yani Yusuf Sarı oradan bangır bangır geliyor. 3 golde de <laughs> aynı yerden yiyorsun. Aynı adamın zorlaması. Nasıl buna bir önlem alamıyorsun ya da düşünmüyorsun? Onu ben şey yapamıyorum. Kafamda oturtamıyorum. Defans hatası falan olabilir de. Yine de gelen yer belli, gelen oyuncu belli. Hatta yani Adana Demir'in oyunu da belli. Çok iyi düşünülmemiş bir maç diye düşünüyorum. Ama Pirlo'nun mesela hani benim zaten hani bunu daha evvel söylemiştim belki ama dinlemeyen vardır. Benim taptığım hani futbolculardan bir tanesiydi. İlk üçümde hani böyle çok büyük gördüğüm futbolcu. Ama onun da hani en sevdiği zaten Ancelotti ile hani futbol kariyeri değişmiş. Ona çok şeyi var, göndermeleri var güzel anlamda. Yani umarım aynı futbol şeyi kafasında değildir diye düşünüyordum ki öyle oynatmıyordu aslında. Juventus'ta hani biraz onun benzeri oyunlar oynatmaya çalışıyordu da Karagümrük'te de ilk öyle başladı aslında. Biraz daha defansif, hani kontraya yakın bir takım kurmaya çalışıyordu. Sonrasında ama biraz daha farklı oyunlara geçti ama yine ona dönüyormuş gibime geliyor. Hani rakibi sadece içeride kalabalık durarak, yani rakibe uzak oynayarak, yani sadece o bölgeye topu sokmamak üzerine bir oyun kurmaya çalışıyorlar. Genelde defansif oynayan takımlar zaten bunu tercih ediyor. Ne kadar hani rakibe prese gidersen o kadar çalım yeme riskin var. Genelde geri çekilerek oynamaya çalışıyorlar. Jesus'un ben hani sevdiğim nadir şeylerinden bir tanesi, o da zaten sonra vazgeçti. İleride rakibe ne olursa olsun basıp alan daraltmaktı. O zor bir şey zaten. Onu yapması da zor. İyi takım olması gerekiyor. Ama benim sevdiğim oyun tarzı o. Neyse uzun konuşmuş oldum burada. Trabzon kısmında hani yapabilir mi çok bilemedim. Çok kötü gördüm hani Fenerbahçe maçında. O yüzden çok bir beklentiye giremiyorum. Karagümrük kısmı da aynı şekilde. Onların da hani formu zaten iyi değildi. Yani Galatasaray maçına ben zaten biraz eksi not veriyordum. Antalya maçı aynı şekilde. Çok anlamsız bir mağlubiyet evinde. Yine evinde Adana Demir'e hani tamam defans hatası falan, kaleci hataları var. Ama yine de ben o sonucu pek kabul etmiyorum. Yani oyunu da kabul etmiyorum aslında. Burada da o yüzden beraberlik dedim ben. Bu haftaki yorumlarım da bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.